Bu dünya bir ayarsız at. Onu binip süren var mıdır? Hiç kimseye vermez murat. Muradına eren var mıdır? Dünya gösterir zevkini, gün be gün aldatır seni. Bir gün yüklerler kervanı, yazık diye soran var mıdır? Her insan ölürken bir cümle bırakır ardında ve her ölüm son cümlesidir insanın. Hem dünyaya hem insanlığa. İnsan yaşarken izler bırakır. Kimi güzel bir iz bırakır ardında, iyilikle anılacağı, güzellikle anılacağı, kiminin acısı, kimin ızdırabı, derdi, çilesi. Ama bildiğim bir şey varsa, anamın dediği gibi bu dünya tadımlık, fazlası acı demek, ızdırap demek. Kiminin varlığı güç verir insana, dayanak verir, kaya gibi sırt verir. Kiminin varlığı güven verir, umut verir, huzur verir. Kiminin yokluğu korkutur insanı. Ne kadar güçlü olursan ol, acziyetini hissedersin iliklerine kadar. Kiminin varlığı bir ihtiyaçtır. Yeri kolay kolay doldurulamaz. Vesselam.